İşte bu meraklı yolcu bu cevde bulutu teshirden, rüzgarı tasriften, yağmuru tenzilden ve hadisat-ı cevviyeyi tedbirden terekküp eden bir hakikatın yüksek ve aşikar şehadetini işitir. Amentu billah der. Birinci makamın ikinci mertebesinde La ilahe illallah vacibül vücudellezî delle alâ vücubu vücudihi ilâ ahir denilmiş. Fıkrası bu yolcunun cevve dair mezkur müşahadatını ifade eder. Sonra o seyahat-i fikriyeye alışan o mütefekkir misafire küre-i arz lisanı haliyle diyor ki gökte, fezada, havada ne geziyorsun? Gel, ben sana aradığını tanıttıracağım. Gördüğüm vazifelerime bak ve sayfelerimi oku. O da bakar, görür ki arz meczup bir Mevlevi gibi iki hareketiyle günlerin, senelerin, mevsimlerin husulüne medar olan bir daireyi Haşi Azam'ın meydanı etrafında çiziyor.